Merhaba herkese iyi haftalar. Petkim günlük grafik sekiz Mart en son yine bunun da videosunu orada yapmışım. Bayağı olmuş ya, bunlara hiç dönüp bakmadım. Yani kanalda bakmadım daha doğrusu. sekiz Mart'tan beri ikinci bir <clears throat> tepeye gitmeye çalışıyordu. Ee, olmadı. Petkim'in ikinci tepesi şu an için daha olmuş değil. Şöyle ifade edeyim. Yani altı otuz beş burada doğrudan bir takip alanı. Yani yüzde altılık bir ilerleme kaydetmesi lazım Petkim'in ki Petkim tırmanmaya devam ediyor diyelim. Öbür türlü düzeltmeyi yaptı elli güne. Yani haber akışı falan vesile oldu. Düzeltti diye elli gün ortalamasının üstünde tekrar bir hareket verdi ama o altı otuz beş geçilmeden bir esprisi olmaz bu hareketin. Yatay bir alan olarak kabul ederiz. Bir yükseliş olarak kısa vadede kabul etmeyiz onu. O yüzden yukarıda takip edilmeli. Aşağıda beş seksen dokuz, beş altmış, beş altmış majör. Altına sarkıyorsa e, o biraz düşündürür. elli günün altında müşteri gelmiyorsa eğer, ortalamasının altında toplanmıyorsa kağıt soru işareti yaratır. O yüzden beş seksen dokuz e, kısa vade, beş altmış daha sabırlı arkadaşlar için. Yani kısa vadeden kastım burada çok kısa, yani üç dört haftalık bir vade, iki haftalık bir vade olarak alabilirsiniz. Bu ikisi takip edilmeli. E, burada tabii bir şey var. Büyük bir yerli yatırımcının girişi var kağıda. E, onun da etkisi oldu. Yukarı belli alanlarda o ittirmeyle gitti yani yukarı e, büyük alımlar yapıldı. E, onu söyleyeyim yani şimdi bir kişinin tasarrufunu nasıl yöneteceğini bilemeyiz. E, imkan ihtimal yok böyle bir şey yani tek kişiyi tahmin etmenin. Ama o tek kişiden gelen satışlar olursa, artarsa bilmiyorum yani sattı mı satmadı mı takipte etmedim. E, ama zannetmiyorum satsaydı. Örnekleri var geride. E, bakarsınız işte yani üç dört tane hissede örneği var. Biraz şey oluyor. Acımasız oluyor o satışlar. Ona da dikkat etmek lazım. Yani o, o, o taraftan bir satış gelirse o destekler falan beklemeyin yani pek tutmaz. Çok çünkü hızlı satar sattığı zaman. Ya İşfin'de var mesela yani durur hala İşfin'de o kuleler. İşte T S K B'de var. Doğuhol'de çok yakın zaman önce oldu. E, kendi firmasında var Tukaş'ta öyle dipler. Ben hani Petkim için şey olarak söylemiyorum ama yani var, böyle de bir ihtimal var. Ee, onun için bilen vardır, bilmeyen vardır. Onun için hatırlatma gereği duydum. R S I momentumunu kaybetti yani kağıt. O da kendi ortalamasının bir tık altına düşmüş. M A C D'de e, yani iyi kötü. O da yani işte momentum olmayınca böyle ağızlar kapanıyor. Kararsız bir görüntü vermeye başlıyor göstergeler. Yine e, baktığımız zaman Hacimler düşük. Yani bu çok yüksek hacimlerle geldi buraya. O hacimler olduğu gibi düştü. Burada mutlaka e, yukarıda altı otuz altı geçilirken hacmin yükselmesi gerekir teorik olarak. O hacim yükselmezse o çok inandırıcı bir kırılım e, olmaz. Bu küçük hacimler ve tepede yaptığı şu mumlarda, yani şu son hemen çok kısa vadeden bahsediyorum. dört beş gün altı günlük bu olaydan bahsediyorum. Bir kararsızlık gibi gözüküyor. Yani şu anda Petkim'de bir kararsızlık varmış gibi bir hava vermiş. İkinci tepedeki mumlara bakınca ve hacimlere bakınca pek bir işlem hacmi yok. E, mumlar da bir siyah bir beyaz benzer yerde benzer alanda gidiyorlar geliyorlar. E, bunların dışında söyleyebileceğim Petkim için zannederim bir şey yok. Yani çok bu söylediklerim de çok kısa vade için tekrar hatırlatıyorum. Orta ve uzun vade için geçerli değil. Herkese iyi haftalar dilerim.